Evet arkadaşlar, Isparta Akkent Toki'de meydana gelen kazada iki römork ve bir motor devrilmiş bulunmakta. Biz de otobüsten geçerken bu olaya tanık olduk. Yol kapanmış şu an. Tezek yüklü römorklar dökülmüş yere, motor da devrilmiş durumda. Maddi zarar büyük ama bir can kaybı yok. Aliköy yolunda meydana gelen kazada işte görüyorsunuz römorklar. Yolun eğimine dayanamayan motor yan yatmış ve çiftçinin tarlasına götürmek için aldığı tezekler de gördüğünüz gibi yerde. Ama tabii bir can kaybı yok. Tek sevindiren olay da bu zaten. İşte yol da kapanmış durumda, görüyorsunuz, arabalar geçemiyor. İşte Akkent Toki yolunda biz de otobüsten geçerken tanık olduk bu olaya. İşte motor devrilmiş. Maddi zarar büyük.